Mithat Bey'le toplantı da çok iyi geçti mesela. Yani yaptığımız yatırım inanılmaz iyi oldu. Adam da çok beğendi. Yani böyle iki tane müşteri bulsak aslında bence biz buradan alır yürürüz.
Arzu.
Yavaş mı olayım? Biraz dengeli gidelim değil mi? Yani ben biraz fazla hevesli oluyorum bu konularda. Biraz şey yapmam lazım. Haklısın. Bütün sen ne diyorsan o. İş üzerinden tamamen sendeyiz. Evet.
Yok o değil de bu akşam artık iş konuşmasak mı? Hazır böyle güzel bir ortamdayken.
Evet.
<clears throat>
Doğru söyledin. Evet. <laughs> O zaman ne konuşalım mesela?
Mesela neler yapmaktan hoşlanırsın? İşten arta kalan vakitlerinde yani.
<laughs> Wow. Bir saniye. Ayaz'ın kursları var. Onlarla ilgileniyorum. İşte Nilay'ın ergenlik sorunları var. Onlarla uğraşıyorum falan. Bayağı sıkıcı bir hayatım var yani.
Bence hiç de sıkıcı değilsin.
Yemek nerede kaldı acaba? <laughs> Şekerim zıplıyor da böyle.
Bu nasıl?
Yok hayır abla ya. Çok bayık. Yani böyle aksiyon, macera gibi şeyler yok mu? Vin Diesel mesela.
Ay, Neandertal. Of, ortak noktayı bulmamız lazım. Dua et annem geç geliyor. Ne izlersin mesela? Marvel, Thor vardı bir yerlerde.
Burada dur.
Ha mesela.
Eyvah! Annem geldi.
Dur dur, annem değildir de. Kim ki bu saatte? Baba, sen hayırdır acaba?
Kızım.
Aa selam baba, ne haber?
Selam. Ne bileyim öyle otel odası bastı. Yapayalnız bir başıma. Bir bakayım dedim ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ayaz'la film izleyecektik de öyle.
Annen?
Annem dışarıda ya yemekte.
Ne demek dışarıda? Bu saatte?
Baba, insanlar bu saatte de yemek yiyebiliyorlar. Akşam yemeği diye bir öğün var mesela.
Tamam ben o zaman bir oturayım da. Siz de yalnız kalmayın. Konuşuruz. Neymiş o mesele?
<laughs> Yani o kadar müthiş bir yer ki inanamazsın. Böyle yeşilin her tonu var. Anladın mı? Böyle yukarı çıkıyorsun, oradan denizi görüyorsun falan. Masmavi ayaklarının altında. Muhteşem ya, muhteşem. Kesinlikle gitmelisin.
Müthişmiş.
Evet.
Bak benim de bir hiking grubum var. Böyle ayda bir toplanıp doğa yürüyüşleri yapıyoruz hafta sonları.
Ne güzel.
Yani şehir hayatından sonra huzur veriyor insana.
Evet, evet. Tabii.
Bir dahaki seferi birlikte gideriz. Tabii istersen.
Aa isterim, çok isterim hem de. Çok isterim ya. Yani ben de işte yapmak istiyorum. Bizim o sitenin parkurunda böyle düzenli yürüyüş yapayım falan diyorum ama iş, okul, işte çocuklar falan her şey beceremiyorum. Öyle. Ama süper olur. İnanmıyorum, Neşe geldi. Neşe geldi. Çok yakın arkadaşımız, saklan.
Saklanma.
Evet evet lütfen. Yani çok gerçekten sitedeki herkese söyler, yanlış anlar. Lütfen, lütfen saklan.
İyi de Arzu, yanlış anlayacak bir durum yok. Sen bekar, özgür bir kadınsın. Biz de iki medeni insan gibi yemek yiyoruz değil mi? Hı?
Evet ya. Evet tamam. <clears throat> Tamam saklanma. Saklanmıyorum, saklanacak bir şey yok. Zaten yaklaşıyor da. Şey normal konuşuyor falan.
Arzucuğum.
Aa Neşe nasılsın?
İyi hayatım, sen nasılsın?
İyi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu ne güzel sürpriz oldu böyle bize. Aa, çok pardon, biz bölmeyelim. Özel bir gece galiba.
Yo hayır böl. Hayır öyle bir şey yok. Bölebilirsin. Sıkıntı yok. İş arkadaşım Enver. Hatta iş ortağım. <laughs> Evet. Öyle değil mi Enver?
Evet. Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Memnun olduk. İyi akşamlar o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay inandım acaba?
İnandı mı acaba? Arzum, ortada inanılmayacak bir durum yok. Ama her ihtimale karşı istiyorsan bir koşu ofise gidip bizim şu şirket açma belgelerini, ne bileyim vergi levhamızı falan getireyim ha. Bir daha soran olursa gösteririz.
Bu çok affedersin ya. Çok affedersin, ben biraz panik yaptım. Biraz ayıp ettim. Özür dilerim.
Yani.
Hı hı. Özür. Özür.
Önemli değil.
Of, iyi ki geldin babaya. Sen gelmeseydin ablam bizi sanata boğacaktı. 60'ların Fransız sinemasından açtı kapıyı.
Sanat iyidir oğlum. Bak bu da sanat. Güzel işte.
Ablacığım hadi artık yat sen. Bak senin gözlerinden uyku akıyor.
Ya of hayır.
Hadi hadi oğlum. Hadi artık yatman lazım. Geç oldu.
Gel bir de öpeyim. Hadi koş.
İyi geceler ikinize.
Hadi iyi geceler.
Sana da.
Anlat bakalım. Ne yemeği bu? Nereden çıktı şimdi? Kimle gitti annen? Neden benim hiç haberim yok ha?
Babacığım bir sakin. İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz? Hem sen hayırdır? Annemi mi kıskandın yoksa?
Canım ne kıskanacağım ya? Sadece çocuklarım bu saatte evde yapayalnız. Yani bir tuhaf geldi işte. Gerçi tabii muhtemelen mecburi iş yemeğidir de.
Olmayabilir. Yani iş yemeği olabilir, olmayabilir.
Nasıl da olmayabilir? Ne biliyorsun sen söyle bakayım.
Baba, sonuçta bekar kadın. İstediği kişiyle yemek yer. Sana mı soracak?
Dur bakayım anlarız şimdi ne yemeğiymiş bu.
Hiç boşuna arama. Beni merak etmeyin şarjım bitmek üzere diye arayıp haber vermişti.
Ha bir de telefonu kapalı. Al buyurun.
Ay Allah, benim bekledi ya. Nilay'cığım, benim bekledin anne. Mehmet, ne işin var burada?
Yemekten sonra şöyle bir hava almaya çıkmıştım. Çıkmışken de bir bakayım dedim ne yapıyorlar. İyi ki demişim. Bir geldim ki çocuklarım burada yapayalnız bir başlarına oturmuşlar.
Neyin dramasını yapıyorsun? 5 yaşında çocuk değil ki bunlar. Kalıyorlar zaten evde yalnız.
Arzu, sen içmişsin.
Evet Mehmet, içtim. Birkaç kadeh bir şeyler içtim. Ne var?
Ha bir de birkaç kadeh. Yani iş yemeği değildi bu. Kiminle yedin bu yemeği sorabilir miyim ben?
Soramazsın. Sana hesap mı vereceğim ben?
Canım hesap vermek falan değil de tabii. Yani çocuklarımın annesinin kiminle yemek yediğini de bilmek hakkım değil mi?
Bilmem. Hakkın mı? Erkek arkadaşımlaydım.
Ne oldu? Rahatladın mı? Bu muydu duymak istediğin?